Yeni bir diziyle hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün e, biliyorsunuz ki bir sürü Toca Boca şey yapmıştık ve yani onların sonunu bir türlü getiremedim. Çünkü e, biliyorsunuz ki öbür Toca Boca'mda e, birkaç tane video falan atmıştım ve e, bazıları abone olup like atmadığı için yeni bir videoya başladım arkadaşlar. Böyle bir karakter oluşuyor ve arkadaşlar üç kişi değil. Tam olarak üç kişi olacak bunlar. Nerede öbürü? <laughs> Şunlar neden şey değil? Ve bu arada arkadaşlar evlerini bu şekilde yaptım. Böyle. Arkadaşlar böyle. Perdeyi nasıl böyle yaptım? Yani iki perdeyi birleştirdim. Yani böyle oldu. İki perdeyi de birleştirince böyle oldu. Ve neden bu güneş böyle? Niye hep bizi takip ediyor? Kamera olduğunu düşünüyor musunuz? Ben yani hiç bilmiyorum. Düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, hazırsınız, başlıyoruz. Ya çok sıkıldım. Ben sıkıldım ya. Anne anne. Ne oldu? Anne nereye gidelim mi? Nasıl yani? Neden gidelim ki? İşte geçmiş olacağız. Kızım ta anneannen nerelerde? Nasıl gelebilir gidelim? Ne olacak ki? Ne olacak? Gidelim, ne olacak? Hem orada benim oyuncaklarım var. Senin makyaj aletlerin var. Oradan makyaj yapayım. Kızım burada da var zaten. Yani ben neden gittiğimi zannediyorum. Çocuk demek gezmek istiyor. Üf, tamam hadi. Gidelim bakalım. Ay. Dur araya, arayalım onları. Aa, on, kim arıyor? Aa, onlar arıyor. Alo. Kızım neredesiniz? E, evdeyiz anne. Ya şey diyecektim. İsterseniz bize kahveye gelin. Ee, tam da ben de onu söyleyecektim de. E, tamam geliyoruz. Hadi bay bay. Tam da onu söylüyorlar ya. Hadi o zaman. E, sen istersen ben, ben banyo yapıp çıkacağım. İstersen sen de şey yap. E, tamam mı? Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Banyo yapalım. Ee, şimdi sana şuradan kıyafet ayarlayalım. Şunu alalım. Emziğini de al bakalım. Burada öyle. Arkadaşlar bir şey var onun içinde. Neyse. Şimdi gel bakalım. Sana bir şeyler vereceğim. Otur. Şunu çıkar bakalım üstüne. Çıkar bakalım. Şöyle. Gel bakalım. Şu.
Şöyle. Bitti. Anne hemen bitti ya. Maalesef. Gel bakalım emziğini de tak. Şunu da tak bakalım. Tamam. Ben hazırım. Ee, bu ne be? Bunu neden açtınız şimdi? Bir şey yok ya. Açmayayım mı? Açma. Neyse hadi ben de giyiniyorum. Sen istersen giyin, istersen giyinme. Ne giysem acaba? Kızım sen şurada otur bakalım. Tamam. Ne giysem ne giysem ki? Yok bu değil. Aa, bak bunu giyebilirim mesela. Tamamdır. Ben hazırım. Emin misin? Eminim. E, o zaman ben de hazırım. Hazırız, hadi gidelim. Dur dur. Daha şeyleri alacağız. Bu arada benim telefonum nerede? Bilmiyorum valla. Dur. Ben şey yapacağım. Makyajımı yapıp çıkacağım ben. Tamam ben arabaya hazırlıyorum. Çantama koysana şunu. Çanta. Üf, ne yapacaksan yap ya. Hadi siz arabaya. Tamam. Metro ile gitmeyecek miyiz? Metro ne alaka? Araba hani tamirde ya. Ha. Mecbur metro ile gideceğiz. Hadi gidelim. Şunu da kapatalım. Ben de makyajımı yapayım. <sighs> Rujumu süreyim. Zaten orada da makyajlarım var. Neyse. Neyse hadi gelin. Siz beni bekleyin. Çantamı verin siz. Çantama koyacağım ben bunların hepsini. Sen şunu kucağına al. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Şunu kapatalım. Neden kapanmıyor? Anne bilgisayarda mı götürsek anlamadım. E hayvanlar? Onlar gelemez ki, metroya alınmaz onlar. Ve giderler. Az sonunda geldik ya. Hadi. Ama bak kalkmak üzere, hadi gidelim. Hadi gidelim. Merhaba. Ee, şey. Merhabalar. Ee, şey metro kalktı mı? Daha çok var. Ee, tamam. Teşekkür ederim. Hadi. Ne, ne hadi gidiyorlar ya. Sonunda. Sen burada oturalım biraz. Oh vallahi çok yoruldum ya. Nereye gidiyoruz anne biz? İşte anneanneye gidiyoruz ya kızım. Gitmeyek. Kızım. Ne misin?
Ben telefonla oynamak istiyorum. Al bakalım oyna. Anne arıyor. Heh. Alo, neredesiniz? Şey, e, metrodayız, geliyoruz. Araba yok mu? Araba tamirde ya anne. Ha doğru. Hadi bekliyorum sizi. Hadi bay bay. Yani. Sen oyna. Ee, burada lavabo yok mu ya? Dur, şunu çantama koyayım. Şunu tutsana. Şurada dursun o yeri, ben lavaboya gidip geliyorum. Ay, burada değil, öbür tarafta lavabo. Evet tamam. Hadi bakalım. Vallahi bavul da almıştık ha. Tamam. Bakalım tamam. Biz neden bavul aldık? Orada birkaç gün kalacağız ya. Hayır kalmayak. Neden? İşte. Aa orada oda var, bekle. Orada oyuncak var. Ben orada oyun oynayacağım. Ama bağırma. Tamam. Zaten tek başıma oynayacağım. Nasıl bağırabileyim ki? Sanki çocuklar oynayacak zaten bağıracaktım. Neyse. Aa oyuncak. Aa burada da var. Şeker. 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 Ne? Hayır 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 hayır. Kızım ne yapıyorsun sen? Şeker. Hayır şeker yeme. Belki zehirlidir. Nereden bileceğiz? Hmm. Maalesef. E, bir dakika. Maalesef çocuğunu vermeyin. Aa, onu vermeyin. Of. Neyse devam ki. Bak gördün mü amca sana kızdı. Kızmasın bir zahmet. Çocuklar işte. Bu benim oyuncağım. Hı. Annem nerede kaldı ya? Ya geldim ya, ne oldu? Nerede kaldık ya? Ben şunu alacağım vallahi için biraz. Hmm. Akşam olur. Ya ne zaman gideceğiz ya? Kızım daha hoppala ya. Ne daha hoppala ya. Ya çok var. Çok mu var? Şaka yaptım şaka. Hadi biz ıı, şey yapalım o zaman. Din dan don. Evet, e, dönme yorumcuları. Dönme mi? Hadi toparlamak. Hemen inin. Çok yoruldum ben. Sanki ben yorulmadım. Bak şimdi bak. Hadi gidelim.
Şimdi burada bekleyek hadi. Ararlar şimdi birazdan. Heh, arıyorlar. Alo. Neredesiniz? Sizi almaya geliyoruz. Ee, almanıza hiç gerek yoktu. Da bunlar devam ederler yolculuklarına. Ne? Bizi almaya gelmeyin ne? Biz kendimiz geliriz. Ne alaka siz? Yani bilmiyorsunuz bizim evi. Tamam hadi gelin. Hadi bay bay. Bir saat sonra gelirler. Ay sonunda geldik. Çocuklar biz geldik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Giderler. Gerçekten yanlışlıkla şey yapmışım. Aslında annem nerede de bu. Sonunda geldik. Üf, vallahi ya. Ay burada ışık yok mu? Var canım, olmaz olmaz mı? Ay, anne bu mu? Evet. Bu leşin neresi? Neyse hadi gelin. Siz şuraya bakın eşyalarınıza. Şöyle. Benim şeyim de burada kalmış ha. Ee, senin telefon burada kalmış. Hadi gelin içeri gelin. Hadi. Dur ben lambaları açayım. Oturun oturun. Keyfinize bakın. Teşekkür ederiz de anne. Burada hiç şey yok. Koltuk yok. Al koydum koltuğu. Oturun oturun şuraya. Ee, nene ben çok yoruldum. Bak gel bakalım sana ne göstereceğim. Tamam. Gel bakalım. Bak bakalım. <gasps> Burada oyuncaklar mı var? Evet böyle bak. Burası bodrum mu? Evet bak burada bir sürü oyuncaklar var. Bunlar kimindi? Bu şeyin anne ve babamın oyuncakları. Bak bu mesela babanın oyuncağı. Bak böyle. Hey ben bunu kaldırırım zaten. <laughs> Neyse. Sen sabah bununla oynarsın tamam mı? Tamam. E, bir dakika. Peki şey bu ne? Çık bakalım. Bu ne mi? Evet evet sen. Çıktım. Şimdi lambayı yak. Hah, bir dakika bir şey oldu buna. Aa, arkada deniz şey var. Arkadaşlar aslında deniz şey değil. Böyle bir televizyon koydum. Burada deniz var. Evet deniz var. Şimdi e, lambayı kapat bakalım. Ana kapanmadı bu. Tekrar yap bakalım. Olmadı. Tekrar. Olmadı. Olmadı. Kapat. Heh, şimdi oldu. Hı.
Ee, şimdi e, gel bakalım. Burada kalacaksınız ya. Şimdi gel bakalım. Sana kalacak bu odaya bakalım. Aşağı ikinci kata inelim. Ah, sonunda geldik vallahi. E, şey bir şey diyeceğim. E, burası ne? İkinci kat. Ben birden burayı farklı bir yer sandım da. E, burası ne? Ve neden lamba yok? Var. Aa bak. Maşallah her yerde lamba var. Peki bunlar kimin? Bu mu? Burası annenin. E o zaman neden siz burada mı yatıyorsunuz? Evet. O zaman sen makyaj mı yapıyorsun? Hayır, bu annenin de. Ben yapmıyorum yani. He, annem kullanıyor sadece bunları. Anladım. Anlamanı sevindim. <laughs> Neyse. Hmm, sen nerede kalacaksın? Sen burada kalabilirsin. Ee, şey ben iki kişi değilim ama. Bak buradan üç, üçüncü kata çıkıyor. Burada oturuluyor. Evet. Peki bu ne? Orası lavabodan. Hmm. Lambayı hep kapat bakalım. Kapattım. Şimdi sadece bunu yak. Şimdi bunu da yak. Bunu da yak. Bunu da yak. Bak gördün mü? Yani böyle yapmana da gerek var. Hı. Yerlerini yakmana gerek yok. Sadece bunları yaksan yeterli. Ana, bu kız zekiymiş lan. Evet, zekiyimdir. Tamam, e, sen burada yatarsın, tamam mı? Tamam. Şunları da kapatalım artık. Çünkü burada değiliz ya. Hadi gidelim. Bu neden yanıp sönmüyor? Şey, o böyle. Gel bakalım. Aşağı inelim. Aşağı inerler. Devam için iki like.